Ben Türkiye'de buna verilen tepkileri geçtim artık. Geçen sevgilime çok romantik bir an yaşıyorum. Hani böyle ayrılık falan. Severek ayrılıyoruz falan. Böyle gözler dolmuş. Oturuyoruz böyle bir yerde. Yani yerde oturuyoruz. Tek temas, bir elini tutuyor, bir de dizimiz birbirine değiyor. Adam tek bunların annesi babası yok.
Öpüşsünler kız, niye elliyorsunuz? Onların o anki ruh hali, o anki kendilerine birbirlerini istemeleri, o aşk, o şehvet. Kaç kere geleceğiz dünyaya? İyi iş mi?
Öpüşüyor musunuz siz? Bana sordun mu çocuğum öpüşürken? Görüyor musun şu an ne kadar sinirliyim? Aa, olacak iş değil ayol. <laughs> Ya tamam götür sen alttan, ben hallederim onu. Tamam ben görmedim, devam edin çocuklar, tamam ya. Üf, ben de.
Yolda öpüşen bir sevgili görünce böyle anahtarlığı çıkart. Al git köşede evim var. Git orada iş. Ne bok yiyeceksen orada, insanın için midesini kaldırmaya diyesim geliyor. Ama yapamıyorum. İğrençler.
Yani şimdi öpüşmeden öpüşmeye de fark var. Hani küçük mutlu öpücüklerse sıkıntı yok. Ama olay yiyişme boyutuna gidiyorsa hani yanlarından geçerken bir imada mutlaka bulunuyorum ya. Tutamıyorum çünkü kendimi. Ya ortalıkta çoluk çocuk onları izliyor. Adamların umrunda değil. Gidin evinizde yiyin. Uygun ortam yoksa yiyişmeyin.
Geçebilir miyim? Yolu kapatmışsın. Hayır beyefendi, ben oradan geçemem. Ben buradan geçmek istiyorum şu anda. Hayır, ben o ortanızdan geçeceğim ben. Hem yolu kapat hem de laf ediyorum. Ağlayacağım şu an.
Bizim evde kimse yok, götüreyim mi size?
Ay bilmiyorum vallahi öyle işte. <laughs> Ay çok güzel öpüşüyorlar. Yedi kızı vallahi yedi. Aa çok güzel öpüşüyorsunuz tatlım. <laughs>
Genel olarak bu konuyla alakalı bakış açım, yani insan kıskanıyor tabii doğal olarak. Yani hani neden benim sevgilim yok, neden ben safım falan gibisinden sorular sorabiliyor kendine.
Öpüşüyorlar. Ama birbirlerini dövseler daha mı iyi? Daha mı iyi? Öpüşsünler ne güzel, sevgi dolu mıç mıç. Öpüşsünler tabii.
Son kullanma tarihi bugün bitiyor herhalde. Tam ne yapsın? İsraf etmek istemiyor. Sonuna kadar kullanacak tabii. Oh, böldük mü? Artık hayırlı işler. Artık Allah artırsın abim. Allah artırsın aslanım.
<laughs> O, oha. Ela. Ela. Baktırmadan şimdi sola bak, sola sola. Yuh. Abi bildiğin yedi kızı. Resmen yedi. Bildiğin bademcik operasyonu yapıyor şu anda. Allah cezanızı vermesin. Ay fark ettiler, bakma. Bakma. Tamam.